Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dambıl nasıl kaldırılır, nasıl spor yapılır onu öğreteceğim. Yani göstereceğim. İlk önce şunu sıkayım. Neden boş kaldırıyorum? Sizin de boş kaldırmanız lazım. Eğer küçükseniz. Çünkü bu demirlerin bu demirlerin en, en iki buçuk kilodan fazla kilosu. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı, yedi, yedi. Şimdi biraz dinlenmeniz lazım. Çünkü yedi tane bir set demek. yedi tane bir set. Evet, yani yedi tane bir set olduğuna göre bu kasların dinlenmesi gerekiyor. yedi tane yapınca. Ama ben size farklı türlerini göstereceğim için videoyu durdurmamam gerek. Haydi bakalım. Şimdi öbür güne geçiyoruz. Diğeri böyle. Ama siz böyle şey yapmayın. Böyle kendi kontrolünüzle aşağı indirin. Hop, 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 hop. Tamam arkadaşlar, bir olay oldu. Onu şey yaptım. Haydi bakalım. En son buna kalmıştık. Haydi bakalım. Hop. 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 İstersem kapşonumu takabilirim ama hop. Hop. Tamam, şimdi öbür güne geçiyoruz. Bu mekik gibi bir şey. Yani dumbbell'la mekiğin ne alakası vardı deseniz de onu şimdi göreceksiniz. Evet arkadaşlar, diğer güne yapıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi şöyle şey yaptım. Neden böyle yaptım? Çünkü buralara o ayakları kaldırırsanız orası o mekik olmuyor. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, şimdi öbür güne geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bir öbür güne geçiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi bunu böyle, ondan sonra böyle. Böyle ama böyle, böyle, daha doğrusu böyle, böyle, böyle. Hadi bakalım. Bakın. Hop, hop. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi öbürkü hareket bu. Şimdi bunun için şöyle bir şey gerek. Yani şöyle. Yani bunu kendim uydurdum ama birkaç kez yapar, yaptım. Biraz daha güçlendim. Hı? Hı? Arkadaşlar bir saniye. Kelebek gördüm de. Sen hayırdır? Sen hayırdır? Benim odamda ne yapıyorsun sen? Hayırdır da. Hayırdır. Tamamdır. Devam edebiliriz. Dur. Evet arkadaşlar, kelebeği bıraktık balkondan. Haydi bakalım. Oda. Muhteşem bir oda. Yani. <laughs> Odamda oyuncak mincika bile var. Haydi bakalım. En son bunda yapmıştık. Bunu kendim uyguluyorum bazen. Şimdi buna. Evet. <laughs> Düşüyordum. Az kalsın. Dengemi kaybettim de. Dolabımda neden dövme var diye sorabilirsiniz.
Haydi bakalım. Hop. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Biliyorum çok kısa oldu. Ama yapacak bir şey yok. Çok yoruldum. Bu yüzden de videoyu bitirmek zorundayım.